Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft yeni bölüm seri çekiyoruz. Çekiyoruz, o zaman başlayalım. Dördüncü bölüm. Hepinize hoş geldiniz de o, kocaman ayı, Allah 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 hemen. O tövbe tövbe. Beni takip ediyor lan. Bak. Çabuk. Oh my God. Oh. Oh. Delirmişler. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Başladık. Hop. Şöyle bir, bir geziye çıkalım arkadaşlar. Zaten koordinatı biliyorum ben. Koordinat. Hop. Hop. Şöyle. Kan. Nerede şu anda? Tamam. Ben buradan gideyim. Böyle keşfe gidelim. Hop. Hop. Lan direkt ben nasıl acıkabiliyorum ya? Hemen de acıktım. Neyse. Buradan gidelim. Hop hop hop. Yok ya. Uf. Arkadaşlar biz buradan nasıl çıkacağız şimdi? Hayır. Of of of. Buradan çıkarız. Tamam, çıktık. Ben de bu tarafa gidelim. Dümdüz gidelim. Bu tarafa gidelim yani. Bence de dümdüz gidelim arkadaşlar. Hop. Şöyle. Şimdi gidelim. Hop. Atladım. Uf, de, deniz. O zaman buradan gideyim yani. Hop. Hop. Koş koş. Don. Ee, gene aynı yere çıkıyor.
Ee, ben ne tarafa gideyim o zaman? Ne tarafa gideyim o zaman? Ya da bu tarafa mı? Hop hop hop. Bu tarafa gideyim o zaman yani. Hop hop. Tam koordinatı biliyorum. Hop. Koş. Burada hiçbir şey yok. Ben keyfe çıkayım, bir şeyler bulurum diye falan geldim de. Hiçbir şey yok. Koordinat yetmiş üç burası. Koordinatı bakayım. Buradan gidiyoruz. Okey. Tamam. Buradan gidiyoruz. Evet. Buradan gidiyoruz. Portal dümdüz burada. Dümdüz bu tarafa. Şu tarafa git. Hop hop. Hop şuraya. Hop buradan gidiyoruz. Hmm. Tamam. Hop şöyle. Geldik. Tam koordinata baktım. Bakarak geldik. Bu taraftan geldik. Şimdi tam portalın oraların koordinatı seksen altı on dört seksen altı on dört eksi on dokuz eksi on dört eksi on dokuz seksen altı on dört. Okey, tamam. Buranın koordinatı orası, tamam. Koordinat hop hop. Bir keşfe çıkalım buradan. Bir oradan bakacağım, hiçbir şey bulamazsam geri gideceğim. Yani hiçbir şey bulamazsam geri gideceğim arkadaşlar. Ben iki dakika iki dakika şu dağa çıkayım. Ne? What the heck man?
Lan onlar zoglin, zoglin bulduk. Oha! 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 Gördüğü her şeye saldırıyorlar. Geliyor. Kaç, geliyor. Bu Bobby'nin zoglinleri. Onları öldürsem Bobby hemen bu sunucuya girebilir. Koş. Koş, koş. doksan iki. Geldik. Geldik. Koş. Zoglin yok. Zoglin yok değil mi? Zoglin gelmiyor. Bu neydi lan? Zoglinler diyarı bulduk lan. Oha! Zoglinler vardı orada. Yuh! Bu şimdi Nether serisinden Zoglin serisine mi dönecek yoksa? Vallahi öyle olursa efsane olur he. Niye olur? Konuya bağlı arkadaşlar. Bilmiyorum. Hep Zoglinleri falan, Zoglinleri falan görsek hep. Bir şey diyeceğim. Burada portala gireyim bari. Bari portala gireyim. O neydi lan? Neyse bak. Saysam saysam bitmiyor. elli tane yüz tane zoglin vardı. Yani Nether'a geldik. Hı, hı, hayır. Bak. Bak sinirimi bozma. Bak sinirimi bozmayın lan. Gel. Burada bir durdururlar. Burası açık alan değil. Gel lan. Al lan. Al lan. Al lan. Al. Al lan. Oradan buradan ayrılacağım. Hop hop.
Oha lan tek attı. Buraya. O sonra. Bak küçük velet. Velet. Bir de veletmiş adı. Sırada ben yok abi böyle de olamaz. Lan. Bebek gibi kaçtı. Uzaktan şunları onu. Tek de öldü. Hı, tamam. Tamam buraya çıkalım arkadaşlar. Buradan. Hayır. Lan ne oluyor? Kaç. Hmm. Hmm. Uh. Uh. Küçükler çıktı. Sıkıntı yok. Hayır, hayır, hayır. Lan yavrum ben onu. Hı. Hadi lan. Gel lan. Hop, sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Hop. Hop. Ama abi aşırı mı? Hop. Hı. Hop. Şöyle şöyle. Değil. Şimdi sırası değil. Şimdi sırası değil. Şimdi sırası değil.
Tamam. Hop. Hop. İnşallah sabah olmuştur ya. Akşamsa yemin billah akşam. Yemin ederim billah. Yemin billah akşam. Hop. Hop. Hop hop şöyle hop şöyle. Neyse tamam, sıkıntı yok. Onlarla savaşırız. Gelen kişilerle savaşırız abi. Hı. Tamam. Geri git. Geri gitmemiz lazım. Sabah olmuş olsaydı. Ben şunu şöyle yapıyorum. Düzelteyim kamerayı. Tamam bu ya. Lan. Ne oldu oğlum? Gel. Bom. Of öldü. Bom. Gel. Gel. Obo. Bom. Obuz ettin. Kulu. Bıcık. Bıcık oya kapı. Lan. Lan çıktım. Yuh. Oha. Koş koş kaç. Çok korktum. Hı? Yarım kalbim var. Yarım kalp değil. Çok az kalbim var. Hayır. Arkadaşlar hemen bir komut yazıp geliyorum. Hop. Tamam. Sabah olma komutu yazdım ya. Ne yapayım arkadaşlar, sabah olma komutu yazdım.
Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Salak beyinli zombiler var burada. Öyle demeyeyim de yani beyinsiz zombiler. Çünkü beyin yerinde değil. Hmm, Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.